Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta Crow'u gümüş ikiye kasacağız arkadaşlar. Ve aynı zamanda otuz bine kasacağım kupamı. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hedefim yüz bin biliyorsunuz. Sizler sayenizde yüz, yüz, yüz abone olacağım arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Brock'un mermiler biraz uzun. Tek attı ya. Aslında çekmek için yaptı da. Daha fazla mı veriyor? Bilmiyorum. Frank ustası değilim ben çünkü. Bazen sadece görev yapmak için kullanıyorum. Ve gol. Güzel bir gol geldi hemen. Mutlu ediyor bizi. Hop. Oh, yanından geçti. Hop helal. Yine. Yani ölmeyeceğim ölmeyeceğim diye gidiyorum ama en sonunda ne olduysa ölüyorum. Bu sefer sana ölmeyeceğim. Hop. Ee, bu sefer ben yaptım. Aslında orada adam vardı. Nasıl ya? Bu arada çekmesi gerekiyordu. İtmesi değil de yanlış mı gördüm ben yoksa biraz geri itti sanki. Hop. Hayır, hayır. Ah. Bu arada normal saldırı daha güçlü zannediyordum. Ya yapma ya. Tam da ulti yapmıştım. Hadi. Hadi. üç, iki, bir. İşte budur.
Güzel başladık maça. Hemen güzel geçsin. Hemen başlayalım. Diğer bir Crow var. Şuraya doğru verelim. Hop. Fullemiş sanırım abi. Abi. Şimdi aha buradaymış. Ha, bana vursan. Eyvallah. Güzel. Şuraya doğru. Ve gol. Güzel bir gol oldu ha. Gol. Ve bu kadar. İkinci golü de attık arkadaşlar. Diğer maça geçelim hemen. Görevi tamamlayalım. Hemen. Güzel gidiyor maç şu anda. Sen git, sen git, sen git. Ben seni koruyorum. Hadi ya. Arkadan üç kişi gelince yani biraz zor oluyor. İster istemez. Aa, burayı kıracak şimdi abi. Bir de aslına varım. Kırdım. Ve gol oldu. Hop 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 hop. Adamın ulti bile şey yaptı ya. Aha. Sıkıntı bak şimdi ya. Ya biri zehir, hayır. Oo. Geldik. Abi ortayı şimdi boş bırakırsan yersin şimdi. Adamlar güçlü bir de. Biraz güçlü de adamlar ama sıkıntı yok, devam. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın hangi karakterle kasayım diye. Zaten yetmiş iki savaşçım var.
Yem abi. Direkt üstüne atlarsan helal. Hmm, bizim Mortis. Şunu hemen hadi. Hop. Hemen kaçalım dedik ama. Hadi Mortis, hadi Mortis. Mortis biraz duraksadı. İnternetten herhalde. Hop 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 gelme. Abi Mortis hiçbir şey yapmıyor ki. Geldim geldim. Helal. Şimdi ultiyle bir vursa kötü olurdu. El Primo doğdu ama neyse ki. Bura zaten. Gol helal. Şöyle şuraya hemen zıplayalım. Doğru tahmin ettim. Ciddi misin abi ya? Şimdi son dakika yapılacak iş değil bu. Hı, yedik. Abi Mortis orada bekleme yapmasa bu arada öyle yemeyecektik ya. Abi ne güzel gidiyorduk. Kötü oldu ya. Bu arada arkadaşlar isteyen bir kişi kulübümüze katılabilir bizim B S'de, Brawl Stars'ta. Kulübün adı Süper Lig. İsteyen yorumlardan yazsın. Ya abi yapma ya. Heh. Hop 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 hop. Aa. Hmm, dokuz yüz can. Bak şimdi fırlamasın bana.
Şöyle havalı bir poz verelim. Kalkan yaptık, kazandık. El Primo iyiymiş ya. Bu set. Abi bir başla atalım çünkü bu hem otuz bine kasacağız hem de Crow'la kastığımız için bir maç daha atalım, sonra ödülü alalım. Bir tane Star hediyesi açacağız. Aha, atar mı? Attı. on bin, on bin sekiz yüz olunca yani ister istemez fazla oluyor yani. Güzel oluyor yani tanklar böyle. Avantaj oluyor. Abi yapma ya. Ters kaldım. Oh, tamamdır. Abi orada ne güzel kalenin önündeydik. Hadi ya. Hayır ya. Helal. Şimdi arkadaşlar çıkalım. Evet, Star hediyemize. Ender, Ender. Ender. D P katlayıcı geldi. Güzel oldu. Ödülümüz neymiş? Sadece hemen şunu da açalım arkadaşlar. Destansı. Destansı, destansı. Destansı ne gelir bilmiyorum. iki yüz altın. Güzel. Çıkalım. Bir maç daha atalım. Bir maç daha atalım lan. Frank'in son aksesuarını Hop. Gider mi o? Ne yapıyorsun kanka? Edgar. Hop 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 hop. Aga be. Helal helal helal. Yapma yapma. Ya biraz uzak oldu. Oradan oraya gidemeyeceğim için tam köşeye attım. Oo. Bak işte Pam'in yıldız gücü işte her mermi çarptığında iyileşme gösterdiği için avantaj yani. Onun için avantaj yani. Nedense hep ben öldüm yani. Gol mü gelecek? Yok, gelmedi. Aga be. Şöyle hemen. Oo. Aa, bu sefer Shelly gitti. Tam atla. Aynen. Taretlere bir şey olmaz. Aa, güzel oldu. Düşük kupaya denk geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.